Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Leyton Orient'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda her zaman gibi Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Buradayız. Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar en son nerede kaldığımızı gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun süre önce e, altıncı bölüm geldi. yedinci bölüm olması lazım diye hatırlıyorum. İnşallah yanılmıyorum.
Şey.
Arkadaşlar bu normalde iki günde bir video mevzusu var biliyorum. Fakat videoları yapamıyorum, yetiştiremiyorum. Gerçekten çok çok yoruluyorum. Aynı zamanda hem çalışmak hem videoyu yetiştirmek birazcık zor oluyor benim için ama elimden geldiğince iki günde bir yüklemeye çalışıyorum. Çok arayı açmamaya çalışıyorum.
Bu çocuğu alalım böyle ya.
Aktifliği düşürmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama bunun karşılığında videoları siz kanala abone olmadan, beğenmeden izliyorsunuz. Bu hiç güzel olmuyor. Emeğimin karşılığını aldığımı hissetmiyorum, düşünmüyorum. O yüzden emeğimizin karşılığını verirseniz çok çok mutlu oluruz. Şimdi oyun ekranımıza geçelim ve tek maç ekranına geçelim. Zaten
Altyapıdan iki tane çocuk bulduk. Onu da belki gösteririz arkadaşlar.
ha, aynen. Şimdi oyun ekranına geçelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben maviyim herhalde.
Bir dakika ben.
Ben maviyim, sen kırmızısın.
Tamam.
Uzun zamandır oynamıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben, ben oynuyorum da tek.
Yani kariyeri oynamıyoruz beraber.
Oha.
Pas, pas atmadan pas at.
Asante. Ne yaptın lan? İki kişi birbirini düşündü. Düşürdün dedim.
Pas at.
Gay futbol.
Club.
Hı.
<laughs> Yerde bırak.
Oy.
Arkadaşlar adamlar bir geldi, pir geldi. Hafiften bir tırstı.
Atamayana atarlar oluyordu az kalsın.
Aynen öyle.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Golsüz bitti. <clears throat> Evet evet.
Alışamadık arkadaşlar galiba.
Bayağıdır oynamıyoruz çünkü. Yani birlikte bayağıdır oynamıyoruz.
Aynen birlikte oynadık.
Hem de Leyton Orient'le bayağıdır oynamıyoruz. Ondan dolayı bir garipsedik.
Takıma da şey olduk. Isınamadık daha. Nerede? Aman ya.
Ömer yapıyor arkadaşlar hep hatayı, görüyorsunuz. Bende hiç hata yok. Puan farkını sekize çıkartmak için uğraşıyoruz. sekizde kapanır, on sekizde derken offside, offside, offside gördüm bayrağı, ondan dolayı
Hmm. Ben hafif bir şey oldum ya. Üzüldüm.
baktım. Bizim hızlı oyuncular almamız lazım. En azından savunmada değil de hücumda.
Verdim. Gol.
Sente! Sente. Bu adamı boşuna almadık. Bu on numarayı ona boşuna vermedik.
Evet.
Ama her halükarda Asante ile birlikte hızlı koşabilecek oyuncular almamız lazım. Asante hızlı gidiyor. Diğerleri kalıyor.
Sezon ligde onuncu golünü attı.
on numaralı formasıyla çok güzel döndüm şurada.
on numaralı formasıyla onuncu golünü attı.
Öyle de
Çok güzel yapıştırdım.
uzak köşeye böyle harika bıraktım.
Sen de, sen de, sen de, sen de.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey.
Ve Thomas Asente'nin golüyle
Günün ilk win'i geldi. İlk maçtan winimizi aldık.
on numara beş yıldız. Çok harcadık. Acayip harcadık. Ama kazanmayı bildik.
Ve maç başlıyor. Oo. Bir türlü başlayamadık arkadaşlar maça ama bu sefer harbiden harbiden başladık. Değil ya.
Yatıracağız, yatıracağız hepsini.
Senin
Balkon be. Oo.
benim style.
Harbi ha.
Arkaya uzat. Olmadı.
Sen de. Sen de mi?
Ben, ben bahsettiğim bu kadar hiç gitmedi. Adam olmadı. Bradley. Bir orta. Kafa mı gol mü?
Tak kafa lan balkon be.
Oğlum inanılmaz ya.
Ne oluyor lan?
yirmi dördüncü korner şutları arkadaşlar.
Yaklaş.
Roniye.
Şut.
Kendi kalemize atarız. Hamza.
Oy!
Uuu, öylesine vurdum arkadaşlar.
Hamza'ya bak sen Hamza'ya.
İlk yarıda iki sıfır.
Hamza. Düz topa am böyle vurdum diyor. Çok güzel vurdu. Top çok güzel sekti. Ayağının dışıyla böyle.
Zaten artık gol yemesi lazımdı rakibin.
Evet. Rakibin üstüne gittim ama.
Koş abi koş.
Hamza. Hamza.
Ben koşumla koşuyorum. Gol! Hamza Akman bugün şov yapmaya gelmiş deplasmana.
Hamza. Hamza yapıyor da böyle seviyor. Hamza yapıyor. Gol demiyor. Hamza. A, golü git.
Golü geçti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok şu an.
Hocam istediğin kadar gol atmaya çalış. Biz seninle ne kadar sözleşme imzalamak istesek de.
Sen istemiyorum bırakacağım. Sen kafada bitirmişsin.
Sen nasıl bu sen nasıl bu takımın Atiba'sı Mahmut Tekdemir'i
Hayır ya. Çok kötü ballı. Kalecinin saç. Hocasına özel.
gözümden kaçtı, göremedim. Bonucci
İlk golümüzü mü yedik bugün?
bugünkü ilk golü yedik. Olsun.
Baksana ya.
Olsun. Hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Ali Şaşal da ilk maçında böyle goller yiyordu.
Doğru yiyordu.
Smith. Smith. Smith.
Şey bekliyorum ya, öbürleri herkes ileri çıksın. Gol atalım. Attın. Attın onu. Fatih Şanlıkı.
Türk gücü yapıyoruz. Türk gücü. Bugün Türk gücü.
Arkadaşlar ne olmuş? Bak ya.
Yapıyor. Hamza öyle vurursa ben de böyle vururum diyor. Hamza'nın asistiyle Fatih de golünü atıyor arkadaşlar.
Rotasyon kadromuz da apayrı bir şey oldu.
Evet.
Artık bu kadro oynanır. Bak.
Yok o kadar da değil. Bunların yarısı zaten bir üst lige çıktığımızda <laughs> gidebilecek oyuncular.
Olursa Barca'ya bak. Tamam bunu alırım o zaman. Bakalım bu serinin ilk free kick golü geliyor mu? Ah be, baraja çarptı.
Baraja çarptı lan.
Arkaya doğru geldi. Ortaya doğru gitti bana. Neredeyse fullledim. Kelman. Santraforsun senin orada ne iş bro? Fatih. Böyle yakışmadı.
Dur. Dakika yetmiş bir.
Tamam şimdi sen çok var abi.
Gol yemeyelim aynen.
Adamlar çok formsuz ya. Keskinliği hiç yok millet. Koş.
Oğlum adamı evinden getirdik.
Harbiden ya.
<laughs> Adam.
Yani zaten maçlar halı saha zannediyor herhalde.
Oha.
Saçma sapan bir önümüze düşmeli.
Hamza!
Gol! Hat-trick!
Hamza
Abilere selam tutmaya devam diyor.
dede. Hamza attı golünü, hat-trick'ini yaptı. İngiltere'de ilk hat-trick'ini yapmış bulunmakta Hamza. Biz bunu öldü.
Harbiden Hamza topu alıyor işte.
Hamza topu alıyor. Hamza Yiğit Akman beş denemede üç gol attı. Tebrikler Hamza. Hamza adam mıdır?
Adam ya.
Ve takımımız sahaya çıkıyor arkadaşlar. Bölümün son maçında Asente'nin vuruşuyla maç başlıyor.
Son maçı.
Başarılar kırmızılar. Lan.
Arkadaşlar kafayı sıyıracak gibi oluyor. O kadar. Golem.
Tık.
Böyle bir şey olmaz ya.
Eyvah. İlk yarı bitti.
Maç istediğimiz gibi gitmiyor arkadaşlar.
Aslında kötü bir skor da değil bizim için ama.
Ee, önümüzdekiler önümüzdekiler de berabere ya. Bizim yenmemiz lazım maçı.
Yeneceğiz, yeneceğiz. Oh be.
Oh be.
Artık değil.
Sinirli kafa vuruşları iyi. Bunu atabilirsem. Gol. Simit de veremedim böyle bir şey yok.
Hı hı.
Offside'da kaldın ya.
Dur.
Değil gol.
Değil lan. Oy.
Gol. Harikasın. Harikasın.
Asante var. Asante şeyleri var bunların. Evet.
Midcard'da kellik başlamış.
Aynen.
Of.
Adamı aldık. Bak asistini yaptı ya. Görüyorsun. Görüyorsun abi ya. Taktiksel tekniksel.
Da, yapmış böyle. Asante
Big One olacağız abi.
Big Six içinde olacağız.
Öyle.
Onun da Big Six'in Big One olacağız. Hoppa, bastık çektik.
Bir daha bastık mı? Bastık.
Asante!
Thomas Asante. Manyak ya. Thomas Asante
Asante Hamza Akman'a selam olsun. Hamza Akman Türk kardeşlerimiz için bak şöyle göstereyim.
Böyle bir şey olamaz ya. Yayıncı kuruluş. İyice şımardı bu yayıncı. İkinci gollerimizi hiçbir zaman göstermiyor.
<laughs> Vallahi ya. Hiçbir küçük işte.
Bakalım gol mü? Hat-trick mi?
O Kante!
Hat-trick!
Kante değil ki adamın da göster.
Aynen öyle.
Asante.
Kante'de bir şey var arkadaşlar. Aynen öyle.
Zimbabwe kökenli.
Zimbabwe mi?
Onun memleket. Neydi? Giresun olacak.
Giresun abi şurada.
<laughs> Asante geldi. Topun üstüne böyle bastı. Vurdu. Direğin yardımıyla tak tak. Üçledik. Asante üç. Gri, gri yazan takım sıfır.
Grimsby.
Crispy.
Crispy. Crispy'ye bastık. Ve arkadaşlar uy, mallar berabere kalmış kendi sahasında.
Ve puan durumu arkadaşlar
Böyle. yedi puandan iki puanı indirdik bugün.
bu şekilde. yedi puan dedik. yedi de kapanır, on yedi de kapanır diye. Dünya klasmanında oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Zorluk dünya klasmanı yani.
Bir tane arttırabiliriz aslında ya.
Derseniz arttırırız. Daha çok Leyton Orient kariyeri gelmesi istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kanala söylediğim gibi hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü neden olmasın?
Yani.
Bakın vloglar çekiyoruz. Kariyer modu yapıyoruz. Başka oyunlar yapıyoruz. Bir sürü içerikler üretirken siz kanala abone olmadan videoyu izlersiniz. Olmaz.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde liderlik maçı var.
Evet, bir sonraki maçta lider olabilecek miyiz?
Bir sonraki bölümü dikkatli bekleyin. Bu, bu video on like geldi yani bir sonraki video.
Harbi. Gelmezse on like Leyton Orient artık içerik kalmadığı zaman, içerik kalmadığı sürece gelmez arkadaşlar.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.